Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz, değil mi kuziş?
Evet.
Şimdi giriyoruz. Bu arada arkadaşlar kuzenimin e, kuzenimin TikTok hesabını da takip etmeyi unutmayın.
Adım Kraliçe Lidya.
Evet. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar bu arada bu benim e, aslında bu benim yan hesabım. Size Leon hesabım olduğunu söylemiştim ama bu sadece bu hesabım var. Şimdi kuzenimi davet ediyoruz. O beni davet etti. Yani, kuzenimin adı Blackpink G T. Ona da istek atabilirsiniz.
Evet.
Şimdi hadi Begüm seç.
Bekle kuzen.
Tamam. Bu arada arkadaşlar e, sizde beri, beri varsa beri, beri yorumlarda yazın beri varsa.
Beri zaten çoğu kişide vardır yani.
Evet bence de. <laughs> Yani yeni geldiği için.
Ve Beri çok güzel arkadaşlar.
Beyler Draco, Draco da çok güzel bence. Tavsiye ederim. Cordelius da güzel. Ben de çok istiyorum Cordelius'u. Hadi hazır vereceğiz, tamam. Gidiyoruz bakalım. Bu arada arkadaşlar şuradan bir abone olun ve bir de bir de like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada Brawl Stars'ın böyle devamı gelecek. Yani videolar çekeceğim.
Evet. Ama arkadaşlar siz benim TikTok hesabıma da bakmayı unutmayın.
Evet. Begüm'ü Begüm e, Kraliçe Lidya diye yazabilirsiniz.
Evet, Kraliçe Lidya diye geçiyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar dalıyoruz. Colt'un bu arada çok şey hasarı var onun için. Yani beni almanızı tavsiye ederim. Yani isterseniz ben sizi zorlamıyorum. Onun için yani şöyle biraz vuralım. Alırsa onları alamadım be. Ben alacağım onları.
Hadi kuzen alırsın onları.
Dur alacağım. Bir saniye. Şşş, dalsam mı acaba?
Dal.
Şöyle bir. Ama Frank var. Frank dondurur.
Ultiyi kullan.
İşte dedim sana. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil. Kaybettiğimiz için bunu kazanacağız ama. Size söz veriyoruz, bunu kazanacağız. Baba baba of. Ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bizi Colt tekledi. Bakar mısınız?
Büyük bir ihtimal bunlar hile de kullanıyor olabilir.
Şoktayız şu an. Bence de arkadaşlar hile kullanıyorlar ama kaybettik. Arkadaşlar sıkıntı değil. Devam edeceğiz.
Evet, ben hemen bir dükkana gireyim.
Sakin ol. Aynen ilk önce bir dükkana girsin kuzenim. Bu arada arkadaşlar dükkana şey geldi. Bilmeyenleriniz olsun. Ee, özel tek Angelo'yla e, özel teklif e, iki yüz on kredi yirmi dokuz elmas, haberiniz olsun.
Evet.
Bir de yeni kostüm geldi.
Ben onu birazdan alacağım.
Yani Hadi Begüm hazır ver.
Şimdi bir saniye.
Bu arada, bu arada tekrar hatırladığım kuzenimin TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Buraya da bırakacağım. Açılmak üzere. Bu arada arkadaşlar isterseniz sizinle V S atabiliriz. Yani istiyorsanız e, I D'mi size verebilirim. V S atarız. Sıkıntı değil. Şimdi temizliğe girdik. Bakalım. Temiz, bunu iyi oynayabileceğiz mi?
Arkadaşlar bana göre temizlik yani daha kolay.
Ya ben ben çok fazla istemiyorum. Yani sizin tavsiyeniz de. Knockout mı yoksa temizlik mi? Bence knockout. Arkadaşlar şimdi şu Jessie'yi alacağız.
Jessie'yi alabildim ya.
Of, öldüm arkadaşlar. Aa Begüm dikkat et. Aa arkada. Aa dikkat Begüm.
Tamam, ben orayı bilerek patlattım o şeyler gitsin diye.
Arkadaşlar yani şu arkadaşımız bizi hayal kırıklığına uğratmasa keşke Base. Ama uğratıyor tabii.
Bakın bakın ben şu mayına da bastım, tamam mı?
Mayınlar çünkü.
Ben mayınlara bastım sizin için.
Mayınlar abi.
Arkadaşlar altıya altıyı sakın yenilmeyelim.
Evet arkadaşlar hadi. Hadi Begüm hadi.
Yenmemiz gerekiyor.
Hala bunu yapmamız lazım ha.
Bekleyin, ben ulti kullanacağım ortaya.
Şimdi kokoreç yapacak Begüm. Kokoreç. O helal be. O çok iyisin.
Son iki kişi.
O hadi bir kişi bir kişi. Beyler şu boyu yok etmemiz lazım. Of.
Arkadaşlar çifti çifti.
Çifti çiftiz arkadaşlar, kim alacak bakalım. Maze dikkat et.
Sakın sakın sakın.
Ya Maze ya. Maze ne yaptı arkadaşlar, gene kaybettik ya. Hepsi Maze'in yüzünden.
Arkadaşlar bir saniye, kapı çalıyor.
Evet arkadaşlar kapı çalıyor. Herhalde biri geldi.
Kim o?
Biri geldi. Arkadaşlar yani, yani şimdi
Aferin benim çocuklarıma. Anahtarı
arkadaşlar bu serinin devamına gelmek istiyorsanız videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın.
Ben bir şu kapıyı kapatıyorum, Kerem'le video çekiyoruz.
Gel. Bak buraya girme.
Video çekiyoruz ama.
Size yazayım yazar.
Ah.
Ya?
Yes.
Küçücüklerim.
Evet arkadaşlar şimdi e, anneannemler geldi. Onları içeriye karşıladık.
Hadi bakalım.
Karşı takım bu sefer birazcık zorlayabilir.
Karşı takım bu sefer evet biraz kötü. Biraz da zorlayacak tabii. Ama bize iyi güzel peri var. Perili kostümlü hatta. Ama çok zor yani. <laughs> Alınması.
Aslında o kadar da zor değil. Ben Alabilirim.
Sen. Of of of. Of. Aa hadi.
Şöyle gidin Rosa'nın yanına.
Ben şöyle dalıyorum. Of, tekleyecektim be.
Dal. Bir dakika.
Arkadaşlar yakala, yakalamak üzereler. İnşallah yakalayabilir.
Arkadaşlar bu arada benim Brawl Stars hesabım Blackpink.
Yakalayamayacaklar. Evet.
Benim de aslında iki tane hesabım var. Birisi Blackpink T T, birisi de Blackpink.
Evet. Benim de kaç tane? Üç tane hesabım var. Birisi Y B J, birisi Leon. Yani Leon daha iyi. Bir de Cobra Team.
Aslında benim bir tane daha var ama o babamın hesabı. Onun için onu yani pek de paylaşmam doğru olmaz.
Aa, ne oldu lan?
Yani cidden doğru olmaz.
Oo, helal lan. Hadi Begüm alırsın. Helal, iyi. Tamam arkadaşlar, bunu da aldık.
Okey.
Tamam, bunu da aldık, çok iyi.
Şimdi Master Yıldızı geldi.
Şimdi mesela bir arkadaşlar taktik söyleyeyim. Las, Y B J, Y B J dedim. Yani o şey yapmayın. Destansı, gizemli. Ve arkadaşlar ne çıkacak? Oo, kostüm çıktı arkadaşlar.
Evet, bir saniye ben de deneyeceğim.
Kostüm çıktı. Çok güzel oldu.
Las, Y B C, Fenerbahçe, Hüseyin abi.
Hüseyin Mert.
Ender bir şey yazmadı.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bir tane daha oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bir tane daha oynayıp videoyu kapatacağım.
Evet.
Hadi bakalım.
Çünkü ben birazcık da yani TikTok hesabımda da çekmem gerekiyor.
Evet. Az o da çekecek. Ama yani onun onu açıklamasını da bırakacağım videoya. Yani Kraliçe Lydia Lydia. Yani onu yazdığınızda direkt TikTok'a kuzenimi takip edin. Hadi bakalım. Ee, hadi. Bakın şu eşi alabiliriz bence.
Kuzenim pek söyleyemedi ama Kraliçe Lidya hesabında.
Evet. Yanlış söylemişim herhalde. Bunu alamadık <laughs> çok.
Ben aldım onu.
Arkadaşlar dikkat edin, El Primo biraz canınızı yakabilir.
Yok, El Primo yakmaz o kadar da.
El Primo canımızı yakabilir biraz.
Yakmaz yakmaz.
Arkadaşlar şimdi dalıyoruz ama...
Abi kolay mı zor mu bilmiyorum ama birazcık da kolaymış gibi geldi ya bu arada.
Oha! Arkadaşlar adam iki kişi yok etti. Şoktayım. Şu an.
Arkadaşlar bu arada ben de bayağı bir kişi yok ettim şu an.
Oğlum. Ben de bayağı bir yok ettim.
Ben şimdi ortaya ulti kullanmaz oldum.
Abo. Arkadaşlar adamlar adamlar yetişiyor herhalde bize. Adamlar yani adamlar biraz iyi ya bayağı.
Kerem sakın ölme, öldü.
Aynen bence de.
Kerem.
Oo, of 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 of. Canımızı yaktı bu biraz. Leon kanka şunu alıvermişsin ya. Leon hadi ama. Tamam çok iyi.
Bir dakika, ortaya ulti geliyor.
At at Begüm, at at at.
Geliyor.
Hadi be hadi oğlum.
Yok yok yok.
Abo Begüm yakalayacaklar.
Ya size bir şey diyen yok. Aa. Gidin artık başımıza.
Arkadaşlar yenildik ya.
Ya. Neyse arkadaşlar. Sanırım
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
aynen öyle.
Merak ki bunu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kuzenimin adı da Kraliçe Kraliçe Lidya diye TikTok'a yazabilirsiniz.
Tekrardan söylüyorum.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.